Merhabalar. Bugün sizlere göz kapağı estetiğinden bahsedeceğim. Yaşlanmayla birlikte göz kapakları derisinde sarkma, kırışıklıklar, yorgun, bitkin bir görünüm oluşmaktadır. Bu yaşlanmakla birlikte olabildiği gibi genellikle irsi olmaktadır. Göz çevresinde kırışıklıklar, kapaklarda sarkmalar, göz altlarında torbalanmalar ve morarmalar oluşabilmektedir. Bunları lokal anesteziyle yaptığımız bir saat süren bir operasyonla düzeltmemiz mümkün olmaktadır. Eskisi gibi bu operasyonda morarma, şişme gibi kişiyi rahatsız edecek bulgular artık olmamaktadır. Operasyonu çünkü lazerle yapmaktayız. Dolayısıyla lazer hem cildi kesip hem de kanı durdurduğu için şişme olmamaktadır. Lokal anestezidir. Genel hastalık durumları pek etkilememektedir. Bir saat sürmektedir ve hastalarımız ertesi gün işlerine gidebilmektedir. Bu sayede kişiler daha genç, dinamik bir görünüme sahip olabilmektedir.